Hadi bakalım, aldık şerifi.
Evet, Joker'im. İnşallah dua ediyorum şu an. Vampir şerifi kese ya da şerif vampiri. Ay diyorum şerif ya da vampir inşallah şerifi kese.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Seni anladık bacım. <laughs> iki dört altı vampiriz.
Ya son kere şerif olmak istedim ya.
Şerifliğe koşalım derken hafif olduk.
Ya okumadaki görevi yapsaydım şeriftim garanti.
Köylü.
iki dört altı vampir mi? Ben de şerifim.
İyi bari Yusuf bana kıyama. <laughs> Dediğim her noktada ilk beni öldürüyor. Neyse.
Selamünaleyküm.
dokuz numara çok şanslısın. Bu el hedefim sensin aşkım.
Aynen aynen aynen.
Ya bak daha yeni dedim ki. Daha yeni dedim ki inşallah sekiz artık şerifliği salmıştır. Bir de bir numara vampir şey şerif çıkmasın dedim.
Bence hiç uzatmayalım.
A few moments later.
Yusuf bir şey diyeceğim. Gerekirse gözlerimi gerekirse gözlerimi kapatacağım. Hiçbir şey görmeyeceğim. Kimse de beni görmez. Güzel bir kapanış olsun. Al bütün vampirleri.
Öyle yapacağım. Hadi bak.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Sen nereye kaçıyorsun? Oo, biri de yukarıya gitti. Yapma ya. Nereye kaçıyorsun dört numara?
Kanka barda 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 bara, bara git bara git bara git.
Oo, altı numara. Selamünaleyküm. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya, gel lan. Gel. Ah.
Anam çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Ödüm koptu bir anda kızım. Öyle kesilir mi? Beni keseceksin zannettim. Manyak mısın sen? Kafayı mı yedin?
Ben senin peşini bırakır mıyım? Ha? Ben senin peşini bırakır mıyım? Nerede bu? Açık havuza gitti büyük ihtimal. Hmm. Hmm. Saklanıyor ama nerede saklanıyor? dokuz orada. Ah yok, o değil mi? Tamam. Köylülerim hayatta benim.
Kanka en son okumanın oradaki şey var ya, kapı, manzara tarafındaki duvar var ya, arkasında saklanıyordu en son.
Evet.
Duvarın arkasında saklandı.
Üçüncü elektrik haklarını da kullandılar. Evet. Neredesin? Dört numara. Aha beşi kesmiş. Nerede bu dört numara?
Havuz iki. Havuz.
Oo dört numara. Selamünaleyküm. Sen nereye kaçıyorsun sen? Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Gel bakalım dört numara. <laughs>
Allah rahmet eylesin. O rahmetliyi çok iyi bilirdim.
Meftayı nasıl bildiniz?